Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşit, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda Irak'ta artan kuraklık için Türkiye ve İran'dan yardım istedi. Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde devam eden Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'nda konuşan Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşit, ülkesindeki kuraklığa dikkat çekti. Reşit, Irak'ın iklim değişikliğinden etkilenen ülkelerin başında yer aldığını belirterek, Irak'ta giderek artan kuraklık ciddi bir tehlike teşkil ediyor. Irak'ın yağmur seviyesinin azalması sonucu kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını dile getiren Reşit, Türkiye ile İran bu krizi aşmak için işbirliğine davet etti. Artan kuraklığın ülkedeki tarım alanlarının azalmasına yol açtığını vurgulayan Reşit, küresel ısınma ve çölleşmeden en çok etkilenen ülkelerden biri olan Irak'ın yüzde kırkı tehdit altında ifadelerini kullandı.